Selamlar, ben Cihangir. Yeni bir YouTube video içerikte karşınızdayım. 3. sezonunu tamamladığım Notts County kariyerimin özet halini sizlerle paylaşmak istiyorum. Rehber videolarının yanı sıra kariyer hikayeleri video serisi de oluşturmaya çalışıyorum. Ve Twitter üzerinden yaptığım bir ankette kariyer hikayelerine daha fazla ilgi duyulduğu belirtilmişti. Maalesef çok fazla zaman ayıramadığım ve detaylarına hakim olamadığım bir sezonu geçirdik. Ben normalde maçları kapsamlı özet ile takip ediyorum. Çünkü bu şekilde daha fazla oyuna ve maça hakim olunabiliyor bildiğiniz üzere. Özellikle oyun gidişatını daha iyi çözebiliyoruz. Oyuncular üzerinde daha iyi analizler yapabiliyoruz. Tüm bunların yanı sıra pas trafiğini, ısı haritası gibi özellikleri de çoğu kez kullanamadım. Zaman ayıramadım. Tüm bunlara rağmen sezonu hemen hemen her kulvarda beklediğimizden daha iyi bir sonuçla kapattık. Ama bu sevinç ligde biraz buruk sevinç oldu. Çünkü playoff'lara kalmayı başarsak da lig yükselmeye hak kazanamadık. Ve yarı final karşılaşmasının rövanşında kötü bir sonuçla hayallerimizi son iki sezon ertelemek zorunda kaldık. Bakalım gelecek sezon neler yapacağız. Lig yükselme playoff'unda yarı finalde elensek de kupalarda bence iyi bir sezon geçirdik. FF Kupası'nda 3. turda Tottenham'a elendik. Premier Lig ekibi. Carabao Cup'ta ise yine bir Premier Lig ekibi Wolves'a yarı finalde elendik. Bu inanılmaz bir başarıydı bizim için. Çünkü Lig 2'den yükselip de yarı finale kadar gelebilen çok az takım vardır muhtemelen. Leasing.com'da zaten çok önemli olmayan bir kupa. Yönetimde çok fazla önem vermediği bir kupa olmasına rağmen en azından 1-2 tur geçeriz diye düşünüyorduk ama yedeklerimiz ve genç oyuncularımız çok kötü performans sergiledi. Yoğun bir fikstür de vardı tabii. Bu da çok etkiledi. Ve grup aşamasında elendik. Çok önemli olmasa da aslında 1-2 tur ilerlemek hem gençlerin hem de yedeklerin performans bulması için iyi olabilirdi. Sağlık olsun. Gelecek sezon umuyorum ki tüm bu kupalarda yine aynı başarıları tekrarlayacağız. Özellikle FA Kupası'nı ve Carabao Cup'ta bu turlara kadar gelebilirsek, Carabao Cup'ta yarı final görmek tabii bir hayal artık. Çünkü takımlar sürekli olarak güçleniyor ve bizim de çok fazla bütçemiz yok. İstediğimiz oyuncuları kolay kolay alamıyoruz. Sadece sözleşmesi biten oyuncuları alabiliyoruz. Çünkü transfer bütçesi pek fazla vermiyor yönetim. Açıkçası çok da fazla para kazanamıyoruz. Henüz 3. sezonumuzu tamamlamamıza rağmen herhangi bir oyuncu satışı yapmadık.
Herhangi bir çok iyi genç oyuncular çıkartıp satış henüz yapamadık. Bunlarla ilgili de çözümler üretmeye çalışıyoruz. Hani hangi noktalarda daha fazla gelir elde edebiliriz diye. En azından kupalarda ilerlemek önemli bir maddi kaynak sağlayabiliyor bazen. Daha önceki videolarımda da belirttiğim birkaç şeyi tekrarlamak istiyorum. Yeni izleyemeye başlayanlar için. Öncelikle ben bir oyun bilgisayarı kullanmıyorum. Bir MacBook Air 2019 kullanıyorum. Bu yüzden bazı kasmalar olabilir. Hem görüntüde hem videoda. Bunun yanı sıra Twitter'da beni takip edenlerin çoğu bilecek ki sürekli olarak Wonderkid listeleri oluşturanlara, hazır taktik kullananlara veya Scout programı kullananlara sürekli olarak bir tepki halindeyim. Beni destekleyen çok fazla arkadaş da var sağ olsunlar. Hem yorumlarıyla hem özel mesajlarıyla. Özellikle bazı YouTuber'ların ya da Twitter'da çok iyi takipçilere sahip olan hesapların bu durumlarına biraz şikayetçi oluyorlar. Yani tamam, çok güzel içerikler üretiliyor, çok iyi işler yapılıyor ama neden Scout programlarına bu kadar ihtiyacımız var? Neden bir oyuncunun potansiyel ve mevcut yeteneğini görmeye bu kadar çok ihtiyacımız var? Anlamış değiliz. Yeni yeni kariyer açtıkları zaman sürekli aynı oyuncuları alıyorlar. Sürekli aynı oyuncuları satıyorlar ve aynı paraları sattıkları zaman da hangi takımda olsun, Türkiye'den ortalama bir takım da alsalar, İngiltere'den ortalama bir takım da alsalar veya İspanya'da üst sıraları oynayan bir takım da alsalar maalesef bu transferlerden hiç vazgeçmiyorlar. Sürekli olarak aynı oyuncular, aynı listeler, aynı genç oyuncular, aynı taktikler. Bu bir yerden sonra sıkıcı geliyor insanlara. Ben de onun için biraz daha farklı şeyler üretmek istiyorum. Yani ben yıllardır CM ve FM oyuncusuyum ve hayatımda hiçbir zaman herhangi bir scout programı kullanmadım. Herhangi bir hazır taktik kullanmadım. Kullananları da çok fazla anlamış değilim. Halen de öyle. Çok fazla <laughs> anlamış değilim. Neden hala kullanıyorlar? Özellikle de içerik üreticiler neden bu kadar yoğun bir şekilde kullanıyor? Onu da anlamış değilim. Çünkü insanlar gerçek başarı görmek istiyor. Yani 3. lig takımını alıp Süper Lig'e yükseltmek tamam, güzel bir başarı. Ama bunun ötesinde yani sadece 5-6 yıl içerisinde bu noktalara gelip Şampiyonlar Ligi'nde oynayabilecek hale getirmek açıkçası biraz hayal dışı oluyor. İnsanlara çok fazla inandırıcı gelmiyor. Ha, inandırıcı olması için de başarısız olunması gerekiyor demiyorum ama aldığınız oyuncular zaten bunu biraz da kanıtlıyor. Ya da oynadığınız taktik biraz da bunu kanıtlıyor açıkçası.
Biz sadece oyunun içerisine kafa yormakla birlikte hem Türk hem de yabancı forumlardan, içerik üreticilerden bir şeyler de öğrenmeye çalışıyoruz. Yani antrenmanlarla ilgili detaylar öğrenmeye çalışıyoruz. Taktiklerle alakalı, rollerle alakalı ya da oyunun bilmediğimiz yönleriyle alakalı, arka planında duran şeylerle alakalı. Mesela Fibra bununla ilgili bir şeydi. Yani hem Twitter'da hem YouTube'da beni takip edenler bilecek ki Fibra'ya ben önem veriyorum. Öğrenmeye de çalışıyorum. Uygulamaya da çalışıyorum şu sıralar. Henüz çok iyi uygulayabilmiş değilim takımıma. Hani beklediğim seviyelere yavaş yavaş geliyoruz. Ama bununla ilgili çok iyi verim alınabildiğini de internetteki örneklerden görebilirsiniz. Yabancı kullanıcıların ve kariyer sahiplerinin paylaşımlarından görebilirsiniz ki çok iyi verim alınabiliyor. Biz de bu verimi alabilmek için uğraşıyoruz. Hani daha nasıl geliştirebiliriz diye uğraşıyoruz. Sürekli olarak özel mesajlaştığımız kişiler de oluyor. Onlar kafa yoruyor. Sürekli bana yeni içerikler gönderiyorlar. Hani ben çok fazla zaman ayıramadığım için şu aralar yabancı kaynaklardaki içeriklere çok dikkat edemiyorum. Sağ olsunlar bana mesaj yoluyla gönderiyorlar. Bunlar bizim oyunumuzu geliştirmekte çok etkili olacak. Hani ben onlardan beslenebilirsem en azından bu noktaları daha farklı kişilere daha iyi anlatabilirim diye düşünüyorum. Bu YouTube kanalımda da ben genel olarak rehber videoları çekmek istiyordum ama Twitter üzerinden bir anket yaptım. Hani insanların biraz daha ilgi alanını görebilmek için ve kariyer hikayelerine daha fazla ilgisi olduğu sonucu ortaya çıktı. Tabii yine rehber videoları devam edeceğim. Şu an üzerinde çalıştığımız ya da öğrenmeye çalıştığım bir iki metot daha var. Yine çok ünlü FM kullanıcılarının ortaya sürdüğü ve kendi kariyerlerinde de sürekli uyguladığı bazı metotlar var. Fibra'ya benzer. Onları öğrenmeye çalışıyorum. Onları uygulamaya çalışacağım. Özellikle bu kariyerimin 4. sezonunda uygulamaya çalışacağım. Bu kariyerle alakalı da bu sezon çok fazla zaman ayıramadığımı belirtmiştim. Ve başarısız olduk açıkçası. Yani tamam, Carabao Cup'ta yarı final gördük ama bence ligde başarısız bir sonuç aldık. Her ne kadar sezon öncesi bakışa göre iyi noktada olsak da, hatta şöyle bir bakalım. Sezon öncesi bakışta 6. sıradayız. Zaten hemen hemen bu noktada bitirdik biz de. Ama bence daha iyi olabilirdi. En azından lig yükselebilirdik. Son haftalarda çok kötü performans sergiledik.
Sezon sonunun geneline şöyle bir bakarsak puanların oldukça yakın olduğunu görürsünüz. Çekişmeli bir lig oldu açıkçası bu sezon. Biz daha iyi bir noktada olabilirdik. Ancak Bolton ve Plymouth yükseldi. Hatta Plymouth da şampiyonluğu zorluyordu. Son haftalarda doğru biraz performans düşüklüğü yaşadılar. Shrewsbury şampiyon oldu. O da avarajla. Sadece 3 avarajla şampiyon olmayı başardılar. Bolton az kalsın küme düşüyordu. Onlar da avaraj sayesinde kümede kaldı. Biz 6. sırada bitirdik. 11 mağlubiyetimiz var. Bizden daha fazla mağlubiyet alan Crewe yine 4. sırada tamamladı. Ama onlar galibiyet konusunda çok iyiydi. Biz çok fazla beraberlik aldık. Ligde de üst sıralardayızdır muhtemelen beraberlikte. Gelecek sezon daha iyi bir takım kurmamız lazım. İşte çok daha güçlü oyuncular almamız lazım diye düşünüyoruz ama bütçe yetersiz. Yani o kadar büyük bir bütçemiz yok. Bu konuda neler yapacağız? Hani çok iyi bilmiyorum. Daha nasıl geliştirebiliriz ya da genç oyuncuları mı kullanmalıyız diye henüz tam karar vermiş değilim. Açıkçası aklımdan şu geçiyor. Altyapı oyuncularından birkaç tanesini az takıma yükseltelim. Az takımdan da elimizde tutmak istediğimiz oyuncuları bir elden geçirelim. Sonra hangi mevkilerde eksiğimiz varsa ya da hangi taktikle oynamayı düşünüyorsak o taktiğe göre eksik transferlerimizi yapmaya çalışalım. En azından kiralama modeline de gidebiliriz. Bu sezon birkaç kiralık oyuncumuzdan iyi verim aldık. Yani yeterli verim aldık. Ancak iyi maaş verip hiç verim alamadığımız oyuncular da oldu. Sadece fibra gücüne güvenerek aldığımız ama kötü performans sergileyen, sakatlıktan kurtulamayan oyuncular da oldu. Bunları biraz daha geliştirmemiz lazım. Sadece fibra gücüyle olmayacağını anladık bazı noktalarında. Hani tabii ki demek şu, yani fibra değeri yüksekse oyuncu mükemmel bir oyuncudur diye bir şey yok tabii ki. Çünkü DNA denen bir şey var. O oyuncunun o mevkide, o rolde oynaması için gereken bazı özellikler var. O özellikler iyi olmadığında maalesef fibra bazı noktalarda yetersiz kalabiliyor. Fikstürün geneline şöyle bir bakarsak aslında lige çok iyi başlamıştık. 6'da 6 ile başladık. Üstelik Carabao Cup'ta da birinci turu geçtik bu süre içerisinde. Linzik Kupası'nda da galibiyet aldık. O süreç mükemmeldi. Takım harika oynuyordu. 4-1-4-1 oynuyorduk. Kanatlı bir oyun oynuyorduk. Yalnız kanatlarımızda şöyle bir sıkıntı çıktı. Şimdi ben transferi genel olarak orta sahaya yaptım. Çünkü orta sahada beklediğimiz performansı bir türlü alamıyorduk. Yani biraz papatya falı gibi olmuştu. Yani oyun kurucumuz Buti'nin haricinde Maalesef bir verim alamıyorduk diğer oyunculardan. Ya biri iyi oluyordu, bir kötü oluyordu. Mesela Doyle vardı. Doyle bazen iyiydi, bazen kötüydü. Emekli oldu ve takımdan ayrıldı. Rose vardı. Rose ilk sezon çok kötüydü. İkinci sezon iyiydi. Ama üçüncü sezon iyi olacağını garantisi yoktu. Bunun için oraya bir transfer yapmamız lazımdı. Adeyemi'yi aldık. Adeyemi maalesef beklediğimizin çok daha altında bir performans sergiledi. Bu sefer hem yükümüz artmaya başladı orta sahada hem de önem arz etmeye başladı o nokta ve bazı roller. Bu roller için de biz biraz fazla transfer yaptık. Hatta Atletico Madrid'den hatırlayacağınız Elias ve Fenerbahçe'den hatırlayacağınız Diego'yu transfer ettik. Onlar da emeklilik kararı vermişti. Ve sezon ortasında, yani yıl başında emekli olacaklardı. En azından o sürece kadar biz ligin ilk yarısında iyi verim alırız diye transfer ettik. Hani fazla da maaş vermedik açıkçası. Ancak yeterli verim de pek alamadık desek yeridir. Lige iyi başladık. Ardından iki maçta 8 gol görerek çok kötü ilerledik. Bu süreçten sonra işler biraz bozulmaya başladı. Çünkü bizim de taktiksel değişikliklerimiz çözüm olmamaya başladı. Sezona başladığımız taktikle devam etmeyince, bazı rollerde ve özel talimatlarda değişiklikler uygulayınca ve takım da buna bir türlü adapte olamayınca maalesef kötü sonuçlar arda arda geldi. Şubat ayından itibaren biraz düzelmeler başladı. Daha iyi sonuçlar almaya başladık. Ve zaten Chelsea maçına kadar da o ilerlettiğimiz performans sayesinde playoff grubunda kalıcı olmaya başladık. Alt taraftaki takımlarla aramızı biraz daha açmaya başlamıştık. Bu maçtan sonra yine kötü performansa devam etsek de birkaç maçlık playoff grubunda kaldık. Zaten çok bir sıkıntı yaratmadı bize. Ve yarı finalde Plymouth'la karşılaştık. İlk maçı 1-0 kazanmamıza rağmen, çok iyi oynamamıza rağmen keşke en azından bir gol daha bulabilseydik. Çok daha rahat çıkacaktık deplasman maçına. Ve deplasmanda takıma da antrenmanda defans çalışmamıza rağmen o bazı defansif zaaflarımızdan vazgeçemedik. Hatalarımız devam etti ve 3-1'lik sonuçla rakibimiz tur atladı. Sezonun genel fikstürü bu şekildeydi. Kupalarda dediğim gibi bence çok iyiydik. Özellikle Carabao Cup'ta Wolves gibi bir rakiple karşılaşmak, bir Premier Lig ekibiyle karşılaşmak, yarı finale çıkmak bence büyük başarıydı. Üstelik kendi evimizdeki maçta 1-1 berabere kaldık. Çok iyiydi.
Golü atan da Adeyemi. Yani sezon boyunca, hatta iki sezon boyunca hiç memnun olmadığımız oyuncu son dakikalarda oyunu almak zorunda kalmıştık. Diğer oyuncuların yorgunluklarından dolayı ve girdi, golünü attı. İşte böyle noktalarda Fibra çok önemli. Yani mesela geçen sezonki bir maçta da çok önemli bir maçta da altyapıdan yükselttiğim Fibrası 80 olan, yani 80 olduğunda artık o Fibra'nın en iyi hallerini görmeye başlayacaksınız. Çünkü çok daha cesaretli, çok daha çalışkan ve kendi gücünden çok daha fazlasını ortaya koyabilen maçlar oynayabiliyorlar. Bu 90 dakikaya yansıyamıyor belki özelliklerinden dolayı ama önemli maçlarda, önemli dakikalarda, özellikle de takım konuşmalarında işte yürekli oynayın, daha azimli oynayın gibi noktalarda çok daha etki edebiliyor. Fibra'nın önemini defalarca kez diğer videolarımda da belirtmiştim. İşte Adeyemi'deki Fibra yüksekliği de bize bu işe yaradı. Yani bir maça girmesi, çevirmeye çalışması, o takımın yürekli oynayın dedikten sonraki performansında çok etkili Fibra değeri. Rövanş maçında maalesef çok kötü performans sergiledik. Yani Wolves daha ilk yarıda zaten işi bitirmeye gelmişti. Yani sadece birinci dakikada gol attılar. O bile bizim demoralize olmamıza sağlamıştı. Maalesef oradan sonra da çevirmek çok zordu. Çünkü orta sahanın ortasında İK oynuyordu mesela. İK çok iyiydi. Onun pas trafiğini bir türlü kesemedim. Yani pres ve markaj uygulamama rağmen farklı oyuncularla farklı dakikalarda maalesef olmadı. Ona bir türlü engel olamadım. Ve maç içerisinde çok iyi performans sergiledi. Bu kötü performanstan sonra Twitter'da bir anket yaptım. Sizce kariyer devam etmeli mi? Yani nasıl devam etmeli? Notts County ile mi devam etmeli? Yoksa istifa edip başka bir takıma mı geçmeliyim? Ya da kariyeri sonlandırıp başka bir kariyer mi açmalıyız diye sordum. Ve oy kullananların büyük bir çoğunluğu da Notts County kariyerimin devam etmesini istediler. Ve özel mesajlar da aldım. Bu kadar çabuk pes etmeyelim, devam edelim. İyi şeyler olacak gibi güzel şeyler söyleyenler de oldu. Bu beni biraz memnun etti. Kariyerimin takip edilmesi beni gerçekten memnun ediyor. Ve ben de olabildiğince hem detaylı hem de bilgilendirici şeyler paylaşmaya çalışıyorum. Zaten Twitter'da takip edenler bilir. Maç maç hepsinin yayınını yapıyorum anlık olarak. Yani ligde oynadığımız 46 maçın 46'sında istatistikleri ve genel yorumu Twitter'ımda yer alıyor.
Bunları daha detaylı ve bilgilendirici hale getirmeye de çalışıyorum. Ayrıyetten bir Medium blog üzerinden de yayın yapıyorum. Burada da hani video içeriği izleyemeyecek olanlar için veya Twitter'da anlık olarak takip edemeyenler için tek nefeslik bir okuma adı altında sadece birkaç dakikada okuyabileceğiniz ve sezonu anlayabileceğiniz detaylarla birlikte şeyler paylaşıyorum. Umarım takip edenler de memnun kalıyordur. Daha iyi içerikler üretmeye çalışacağım. Daha iyi rehber videolar çekmeye çalışacağım. Takım raporunda bu sezon şöyle bir şeye dikkat ettim. 50 farklı maçta 15 diziliş kullanmışız. Ya bu 15 dizilişin muhtemelen bir 7-8 tanesi çok az sürelerle kullandığımız şeylerdir. Yani en fazla 60 dakika, 70 dakikalık taktiklerdir. O da belki zorunluluklardan olabilir. Ama ligin büyük bir çoğunluğunu, özellikle sezonun son kısmını 5 defanslı, yani 3 defanslı 2 kanat bekli taktiğimizle oynadık. Bu taktik benim FM'de en sevdiğim taktiktir. Bütün FM serilerinde bu taktiği geliştirmeye çalışmıştım. Ancak bu FM20'de bunu çok iyi yapamadım. Daha önceden Twitter'da bir Samsunspor kariyerim vardı. Orada üçlü forveti denedim. Onda da çok iyi başarı sağlayamayınca bu sefer takıma göre taktik, kadroya göre taktik metoduna geçmeye başladık. Ve o günden bu yana da her zaman elimdeki kadroya göre en ideal kadroya taktiği çıkarmaya çalıştım. Arda arda kötü sonuçlar almaya başlayınca ve artık playoff'ta da biraz yerimiz sağlamlaşınca fantastik bir şey deneyelim dedik. Ve böyle üçlü defans denedim. Elimde çünkü defans oyuncusu stoper bolluğu da vardı. Bunları kullanmak istedim. Çünkü kanat oyuncularımdan da yeterli verim alamıyordum. Yani sol kanat oyuncumuz mesela Carl Roberts, daha önceki sezonda da söyledim. Papatya falı gibi. Yani biz bir maç çok iyi oynuyor, iki maç kötü oynuyor, üç maç çok iyi oynuyor, dört maç geri kötü oynuyor, bir maç geri iyi falan filan gibi çok dengesiz bir performansı var. Sağ kanatta Politic'i kiraladım. Bolton'dan. Küme düşmemeye oynayan Bolton'dan ben iki oyuncu kiraladım. İkisinden de iyi verim aldım. Bence o oyuncular onlarda olsaydı onlar o noktadan daha yüksek olacaktı. İlginç bir şekilde.
Politic'ten zaman zaman iyi performans aldım çünkü. Sol kanatta yedek oyuncumuz McBurney var. Altyapıdan yükselttiğimiz. O henüz skorer bir kanat oyuncusu olamadı. Çünkü henüz 18 yaşında ve tecrübe kazanması lazım. Yine de yaşına ve noktasına göre bence iyi performans sergiliyor. Bu biraz fibra değerinden dolayı tabii. Sağ kanat yedek oyuncumuz yine altyapıdan yükselttiğimiz Marshall maalesef çok kötü performans sergiledi. Yani kanat oyuncularımızdan sezon boyunca aman aman da bir verim alamayınca kanat beke yöneldik. En azından bek oyuncularımız biraz daha hücumcu olabilir. Orta sahada oynayan kanat oyuncularını da işte McBurney'i mesela kanat bekte belki kullanabiliriz diye düşündük. Ki öyle de oldu. McBurney'i çok kez kanat bekte kullandım. Fena da bir performans sergilemedi. Stoperlerimiz de iyiydi. Yani zaten stoperde çok bir sıkıntımız yok. Gelecek sezonla ilgili belki sıkıntı olabilir. Çünkü Ben Turner emekli olacak. Hem takımın en nüfuslu oyuncularından birisi, hem kaptan, hem de stoperde iyi oynayan bir oyuncuydu. Hızlı hızlanması dışında bence iyi bir performans sergiliyordu. Bu taktik biraz daha hücumcu olduğu için ve daha rahat pozisyonlara girdiğimiz için de yakalanan verilen fırsatlarda 6-16 değerine ulaştık. Her 45 dakikada bir gol fırsatı bence alt takım için ve yetenekleri kısıtlı bir takım için bence iyi performans sergiledi. Bu beşli defans öncesinde kullandığımız, ya çoğunlukla kullandığımız taktik 4-1-3-2 ve 4-1-4-1'de özellikle 4-1-4-1'de sezona başlangıç yaptığımız 6 maç üst üste kazandığımız 4-1-4-1'de eksi 12 veriye ulaşmak çok ilginç. Yani demek ki o 6 maçlık 10 maçlık seriden sonra çok çok kötü performans sergilemişiz. Yaptığımız değişiklikler çok kötü etkilemiş. 4-1-3-2 ona göre biraz daha iyi. Bu taktiği de aslında kanat oyuncularımızdan verim alamadığımız için geliştirmiştik. Gelecek sezon açıkçası düşüncemiz bu. Yani 4-1-3-2 ve 5-1-2-2. Eğer iyi kanat bekler bulabilirsek, çünkü hem sol bek McCory'yi hem sağ bek Bradley'i gönderme durumu olabilir. Eğer sözleşmelerini çok yüksek olursa ve onlardan daha iyi kanat bek oyuncularını daha uygun fiyata alabilirsek Onlarla sözleşme imzalamayız. Kanat bekli taktiğimizi daha rahat kullanmaya başlarız. Eğer aynı taktikle, gerçi aynı kadroyla devam edersek de 4-1-3-2 taktiğini, bu taktiği yani biraz daha geliştirebiliriz. Bu taktikte şu şekilde verim aldım. Farklı rollerde denedim. O rollerin arasında sadece bir tanesinde çok iyi verim aldım. İki Mezzala. Yani Mezzala'yı genellikle forumlarda ve bloglarda takip ettiğim kişiler tek kullanıyorlar. İşte bir tanesini defansif oyun kurucu yapıyorlar. Bir tanesini işte merkez orta saha yapıyorlar. Birine Mezzala yapıyorlar. Ya da iki yönlü orta saha yapıyorlar falan. Ben iki Mezzala kullanmaya başladım ve iyi verim aldım. Ancak o dönemde forvet oyuncularımız çok iyi verim sağlayamadı. Stoperlerimiz de bir performans düşüklüğü yaşıyordu. Ve sürekli olarak taktik değiştirmek zorunda kalıyorduk. Bu taktikte iyi verim almamızın sebeplerinden biri de şu. Genellikle dakika 50'den 60'tan sonra kullanmaya başlıyordum. Skor ihtiyacımız olduğu zaman, geriye düştüğümüz zaman kullanmaya başlıyordum. Ve daha hücumcu bir taktik diziliş olduğu için, oyun içerisinde aksiyonları daha fazla olduğu için, topla daha iyi oynayabildiğimiz için bence daha fazla pozisyona giriyorduk. Bundan dolayı da verimli bir taktik olarak gözüküyor ekranda. Ancak gelecek sezon eğer biraz daha geliştirebilirsek, bazı eksik noktaları kapatabilirsek direkt maça başlangıç taktiklerimizden birisi olabilir. Sezonun genel özeti bu şekildeydi. Hani sizleri çok fazla istatistiğe boğmak istemiyorum. Sıkıcı bir şekilde takip ettirmek de istemiyorum. Hani hangi maçta ne yaptık, kaçıncı dakikada gol attık, hangi oyuncu ne kadar iyi performans sergiledi falan. Bu detaylara çok fazla girmek istemiyorum. Çünkü videoda çok uzun oluyor ve takibi biraz daha zor olabiliyor. Dediğim gibi Notts County ile devam edeceğiz. Twitter sonuçlarına göre de, anket sonuçlarına göre de. 4. sezonda farklı bir metot uygulamaya başlayabilirim. Şu an bir kulüp DNA'sı üzerinde denemeler yapıyorum. Ve sürekli olarak bununla ilgili de blog ve YouTube içerikler izlemeye çalışıyorum. Bakalım. Eğer bu metodu biraz daha oturtabilirsem, takıma uygulayabilecek noktaya getirebilirsem 4. sezona böyle başlamayı planlıyorum. Hem Fibra hem kulüp DNA'sı bence çok daha güçlü bir ekip haline getirebilir bizi.
Bir kadro çözümlemesi de yapacağız. Altyapıdan yükseltmek istediğim birkaç oyuncu var. Onlarla ilgili de hem özelliklerine bakacağım hem fibra metotlarını çıkartacağım yine. Takımı biraz daha gençleştirebiliriz belki. Yani şu anda ortalamamız 24 ama daha da gençleştirebiliriz. Ve bazı noktalarda seçenekleri arttırmamız gerekecek. Özellikle kanat oyuncularında, forvet oyuncularında kiralamamıza rağmen performansından memnun olmadığımız oyuncular vardı. Onları göndereceğiz. Sözleşmesi çok fazla bir tane oyuncumuz var. 21, galiba en son 21'di. 21 farklı oyuncumuzun sözleşmesi bitmek üzere. Onlarla bir bakacağız, değerlendirme yapacağız. Yani gelecek sezon biraz daha bazı noktalarda değişiklikler yapmak zorunda kalabileceğiz. Sezonun genel özeti bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.